Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir örgü tekniği göstereceğim. Ben bunun şemasını gördüm ve denemek istedim. Denedim ve bundan bir tane çanta, telefon, iPhone çantası yaptım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bugün bu modelin çıkarılışını, nasıl örüldüğünü görelim istedim. Birlikte yapalım istedim. Başlayalım. yirmi altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çok fazla sıkı çekmemeye çalışıyorum. yirmi altı tane zincir çektim. Ayrıca dört tane de başlama zinciri çektim. Ve şu dipteki zincirin içine batıp üçte çıkardım. Böylece yan tarafta iki tane trabzanımız olmuş oldu. Daha sonra tığımızın üstüne doladım. bir, iki, üç tane zincir atlayıp dördüncüye dört tane üçlü trabzan yapacağım. Aynı zincirin içine yapıyoruz arkadaşlar. dört tane üçlü trabzan. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Bu sefer tığımın üstüne iki kere doluyorum ve aynı noktaya batıp bu sefer dörtte çıkartıyorum. Şöyle bir üçgenimiz oluştu. Sonra tığımın üstüne doluyorum fakat hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç tane zincir atlayıp beş tane üçlü trabzan yapıyorum. Her bir zincire bir tane trabzan olacak şekilde.
beş tane üçlü trabzan. Daha sonra tekrar tığımın üstüne doluyorum fakat zincir çekmiyorum. bir, iki, üç tane zincir atlayıp dördüncüye dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. İki kere tığımın üstüne doluyorum ve aynı noktaya batıp dörtte çıkarttığım, çıkarttığım bir trabzan yapıyorum. Uzun bir trabzan. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımın üstüne doluyorum. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncü zincirimin içine bir tane üçlü trabzan yapıyorum ve yanındakine tekrardan bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Zincirimizi biraz fazla çekmişiz. dört tane zincir çekiyorum ve yandaki trabzanın üstüne batıp üçte çıkartıyorum. Şimdi önümüzde böyle üçgen bir boşluğumuz oluştu. Bu üçgen boşluğumuza hiç zincir çekmeden dört tane üçlü trabzan yapıyorum. üç ve dört. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Tığımın üstüne çift doluyorum ve aynı noktaya batıp dörtte çıkarttığım uzun trabzanımı yapıyorum. Şimdi tığımın üstüne doluyorum. bir, iki, üç, dört tane atlayıp daha önce beş tane yan yana yaptığımız trabzanların üstüne beş tane trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. üç, dört ve beş.
Sonra tığımızın üstüne dolayıp hiç zincir çekmeden yandaki bu üçgen bölmeye dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Daha önce yaptığımız gibi iki zincir çekiyorum. Tığımın üstüne iki kere doluyorum ve dörtte çıkarttığım bir uzun trabzanımız oluyor. Şimdi tekrar tığımın üstüne dolayıp şu kenardaki iki tane trabzanın olduğu noktaya atlıyorum. bir ve zincirimizin üstüne batıyorum. iki. Şimdi örneğimizi tekrar edelim arkadaşlar. dört tane zincir çektim. Yanındaki trabzanın üstüne battım. üçte çıkartaraktan. Daha sonra tığımın üstüne dolayıp üçgen bölmemize dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. iki zincir çekiyorum. Tığımın üstüne iki kere doladım. Aynı noktaya dörtte çıkardığım uzun trabzanımı yaptım. Daha sonra yandaki bir, iki, üç, dört tane dol trabzanı atladım ve ortadaki beşli trabzanların üzerine beş tane üçlü trabzan yaptım. üç, dört ve beş. Hiç zincir çekmeden yandaki üçlü bölmeye dört tane üçlü trabzan yaptım, yapıyorum. iki, üç ve dört. iki tane zincir çektim. Tığımın üstüne iki kere sardım. bir, iki, üç ve dörtte çıkarttım. Bir trabzan yaptım. dört tane trabzanımı atladım ve yandaki trabzanla zincirin üstüne birer tane üçlü trabzan yaptım. Aslında örgümüz çok kolay arkadaşlar. Eğlenceli. Farklı geldi bana. Denemek istemiştim. Denedim. Ben örnek olsun diye ve dediğim gibi telefon çantası yaptığım için örgümüzü dar tuttum. Daha büyük çantalarda da kullanabilirsiniz. Farklı iplerle farklı örgülerinizde kullanabilirsiniz. dört tane yaptım. iki zincir çektim. iki kere doladım. dörtte çıkardım. dört trabzan atlayıp buradaki beşli trabzanların üstüne beş tane trabzan yaptım. dört ve beş ve yine yandaki üçgen bölmeye dört tane üçlü trabzan, üç ve dört. Daha sonra iki zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne çift dolayıp dörtte çıkartıyoruz ve dört tane trabzana atlayıp yandaki trabzan ve zincirin üstüne birer tane üçlü trabzanla bitiriyoruz. Bitmiş hali böyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani daha büyük çanta projelerinizde ya da farklı iplerle farklı projelerinizde kullanabileceğiniz değişik farklı bir motif, bir örnek. Umarım faydalı olabilmişimdir. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlarım varsa kolay gelsin diyorum. Başka tariflerde, başka videolarımla görüşmek umuduyla hoşça kalın.
In the shadows of the night, don't leave me here. Every whispered word still lingers near. In your eyes, I see the fear. But baby, please don't disappear. Don't say me goodbye, don't turn away. Hold me close, let's make it stay. In your arms, I find my way. Don't let the dawn steal our day.